Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Antep'te son günümüzü geçireceğiz. Her şehire geldiğimde ayrı bir bağlanıyorum ve gideceğim zaman da üzülüyorum. Özellikle Antep'in yemeklerini <laughs> bırakmak çok zor geliyor. Bugün bol bol yemek istiyorum. Her videoda böyle diyorum. Dün mesela nohut dürüm, katmer, tost. Bayağı yedin ata, gerçekten teşekkürler. Bugün tatlı yemeyi düşünmediğim için daha fazla şey yiyebilirim diye düşünüyorum. İlk durağımız 2 gün önce gittiğimiz Msm'de o böreği tekrardan yemek. Sonra Bey Mahallesi'ne gideceğiz. Orada kalan yerleri gezeceğim. Hadi bakalım. Başlasın son gün. Bu börek gerçekten başka bir börek. Ya bu böreği nerede yiyeceğim? Bu beni üzüyor. Neyse, inşallah daha kavuşuruz. Bir daha görebilecek miyim seni? Bu arada tatlı yemeyeceğim dedim de soğuk baklava yemem lazım. Çünkü canım zaten ilk günden beri soğuk baklava çekiyor. Onu unutmuşum. Sonradan aklıma geldi. O yüzden soğuk baklava yiyeceğim bugün. Şu an zaten o kadar doymadım. O yüzden mutluyum. Bugün doymayayım ya. Bugün son gün. Evet, ilk rotamız burası.
Yıl 1918. Birinci Dünya Savaşı yeni bitmişti. Antepliler kadın çocuk demeden direndik.
Bu müze gerçekten bayağı güzel. Tüylerim diken diken oldu gezerken.
Antep şubesini kurmak için çalışmalara
Bunu kesinlikle okuyun.
Arkadaşlar içeride resimler falan var zannettim. Şöyle bir baktım, sonra bir an burada insanlar hareket etmeye başlayınca ödüm koptu. Evet, bitti müze turu. Gerçekten mükemmel bir müzeydi. Ben bayıldım. Gaziantep'teki yeni favori müzem burası kesinlikle. Su sokamıyormuşsunuz bu arada. Girişe bırakmıştım. Aslında içecektim. Ama sonra adam 1,5 litrelik su şişemi görünce dedi ki neyse şimdi onu içene kadar buraya bırak dedi. Halbuki içebilirdim. Şimdi soğuk baklava yiyeceğim ve ben soğuk baklava ev yapımı dışında yemedim. Yani daha çok da az yedim. O yüzden merak ediyorum. Arkadaşlar çok güzel bir şeydi. İlk defa dışarıda yediğimi de söylemiştim. Bu arada bence ev yapımı olanlar da gayet güzel oluyormuş. Onu fark ettim. Ama böyle aşırı fresh, aşırı soğuk, aşırı hafif. Başka yerde yemediğim için kıyaslayamıyorum Antep'te ama gerçekten çok güzeldi. Evet, şimdi iki müze kaldı sadece gezeceğim. Onları da hemen gezelim. Bitsin sonra öğle yemeğimi yiyeyim.
Bu beleş, öbürü paralı.
Arkadaşlar Para Müzesi'ni pek beğenmedim. Yani küçük bir müzeydi. Bir de çok da anlaşılmıyor gibiydi. Ama abi çok iyiydi. O yüzden bilmiyorum yani. Kararsız kaldım. Objektif olarak beğenmedim. Subjektif olarak beğendim. Şimdi son müzemiz Şahin Bey Milli Mücadele Müzesi'ne gideceğim. Abi gerçekten bu müzede inanılmaz. Kasımiye'deki havuza benziyor. Mağaradan çıktım şimdi. Bu müzeye de bayıldım ve favori ikinci müzem oldu. Oyuncak Müzesi 3'e geriledi. Şimdi öğle yemeğimi yiyeceğim. İmam Çağdaş mı yesem, nohut dürüm mü yesem dedim ama nohut dürüm 7'de kapatıyor ya. Yetişemem, bir şeyler olur falan. Son kez. Çok üzücü gerçekten, daha üzücü bir şey yok. Tabii tabii. Arkadaşlar Tostçu Erol'u 3. 5. kez falan görüyorum. Göz kırpıyor bana ama üzgünüm, bir tosta 260 lira tekrardan veremem.
Dediler ki incir olabilir.
Evet arkadaşlar, maalesef korktuğumuz başımıza geldi ve nohut dürümle vedalaştım. Yeniden görebilecek miyiz? Şimdi Papyrus diye bir kafeye gidiyorum. Orada kahve içeceğim. Bir şeyler izlerim bir de. Birazcık takılacağım. Ya kafeye baktım da pek beğenemedim. Gölgeydi sadece. Klima falan yoktu. Bir de göründüğü kadar da güzel değildi. O yüzden hiç oturasım gelmedi. Şimdi ben sinemaya gideceğim Deadpool 3'e. Söylemiştim zaten. Ben direkt ona gideyim diyorum. Hüseyin dün bir AVM önermiş. Oraya gidip seanslarına bakacağım. Arkadaşlar şimdi filmden çıktım ve filmi aşırı derecede beğendim. Ezgi'nin kanalının incelemesini izleyeceğim. Çok merak ediyorum o incelemeyi. Ve ne yiyeceğim konusunda kararsızım. İmam Çağdaş'a gitsem mi? Ama canım hiç kebap falan çekmiyor. Burada da yiyebileceğim neler var bakıyorum ama bilemedim ya. Çok kararsız kaldım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve bir şehrin de sonuna geldik. İnanılmaz gerçekten, 3 şehir bitti, kaldı 5 şehir. Gerçekten tahmin ettiğimden, düşündüğümden o kadar daha güzel ilerliyor ki hayretler içerisinde devam ediyorum. Umarım siz de çok severek izliyorsunuzdur bu seriyi. O zaman yarın Hatay'da görüşmek üzere.